Arkadaşlar. Ne kadar çok nedense gidiyorum. Hiç görmedim bu arada. Şeyden bakacağım ben. Videoyu durdurup yayından sonra bakacağım. Neyse kazandık kazandık. Ben burada adını hiç söylemiyorum. Adam gibi ya kafeterya falan. Oha. Kırmızı kırmızı be. Neyse bir dahaki alacağım. Sizi küçülteceğim sadece. Bu ne? Müziği biliyoruz. Tamam. Ne oldu? Tövbe. Kremit. Güzeldir, severiz. Bak kız güzel. Kremider kazandık. Ölürsem bu arada malsın. Ne? Oğlum oha. Abi her oğlum bu ne? What? Ben adminde olduğumu söyleyeyim mi? Rex Rex. Rex Rex. Rex Rex kim? Rex Rex. Rex Rex. Oha. Ağzına ben çok merak ettim. 15 kişiye bir adam verse o adam da kendisine verse acaba ne oluyor? Bir impostor sevdi. Nasıl sesti? Gördü ki o. O görmüştür.
Kırmızı diyeceğim abi ben. Aga be, pembeleye veren mal ya. Neredeyse var ya cidden bu oyunu ben yani ama zaten belliydi ama onun oldu yani bu kadar tutmaya rağmen. Ama millet nasıl neden şüphelendi biliyor musunuz domuzumdan? Ya mavi kap, maviyi kap. Allah ready kaptım ki. Tamam ki pompa ki domuzum. Domuzum gelmeden başlasaydım ama ya. Hile devam ki pompa ki. Yorumlarda bekliyorum sizce. Şeklimi değiştirelim yani. Bunu mu takayım böyle mi gezeyim yani. Söylerseniz sevinirim yani. Bu arada arkadaşlar <laughs> ben bugün çok bahtsızım. Roblox atayım dedim bugün. Roblox uzun zamandır atmıyorum. Roblox atayım dedim. Atamadım. Bir şey nasıl diyeyim yani. Dakika bir nasıl diysem. Yani adam gibi bir şey bulamadım. Yer bulamadım. Normal benim şey oynadığım yeri sevmedim yani. Klasik. Muhtemelen bu videonu 2000 IQ crewmat oynadım. Atacağım. Ya da 3000, 5000, 6000, 100.000. Rastgele de atabilirim. Yani öyle böyle. Nasıl diyeyim yani. Böyle hayvan gibi basa basa da atabilirim. Kimden nasıl kompsabot ver lan ar. Abi ver nasıl Ritvex mi? Lan nerede gördün şerefsiz. Bak bak yere böyle oynuyorum. Onda da böyle oynuyorum.
Geri zekalı, kendin basıyorsun. Oğlum madem Left the game. Sadece zaten iki kişi falan varmış. Oğlum bu malı bekleyecek miyiz biz yarım saat daha? Var ya, bir saniye kala verirse. Please do your task. No. Yani diyor ki yani yapmayalım kanka. Yapmayalım zaten belli falan diyor. Evet, çok güzel. Kremit ya da bu %90 ihtimalle kazandık bu arada. Ay. Kazanmış değil. Hani şerefsiz. Aa, o da değilmiş. Neyse zaten öyle asacaktık, öyle böyle asacaktık. Yani iyi oldu aslında. Öldüm. Çok kişi oldu. Ben buradan kaçıyorum size. Sebebi ne oluyor? Aç aç yapıyor open'dır. Sağda. Ay, öldüm sandım. Vallahi öldüm sandım. İyi de ben size basmayayım da ne yapayım? Big Dost. Big Dost. No no. Ben no ne? İngilizcem zaten sıfır demeyeyim de yani. Ne var da o kadar yani o kadar. Bu ne abi, ben bunu, bu ne var hadi var. Ha, onu biliyorum, pardon. What's the Ne dediğimi bilmedim şu an. Big Dost. Big Dost, Big Dost, Big Dost. Çok mu gıcıklığın adımızın var mı?
Ya oy versene mal. Şerefsizler ya. Ne kadar şerefsizler. Ne? En azından. Oğlum bu arada onlardan ikisinden biri imposter olma imkanı çok yüksek. Ama ikisi öleceğiz, öleceğiz. Vallahi son saniye ben yetiştim. İkisini de ben yaptım var ya, orada göreve gitsek GG'lemiştik vallahi GG olmuştuk. Ben tam bir neyse son anda yaptım. Eğer yapmasaydım bu sefer de cidden ben basa vereceğim. Şimdi ben burada şey yok ama. Lonki. Oğlum herkes her zaman bir şey suçluyor. Her tur birisini asıyoruz. Imposter zaten her tur bir kill alıyor. Zaten her tur işte bir kişi astığımızdan iki. 2 kill alıyor desek. İlk alacak şu ikiyi silelim mi? Bir iki tanesini silelim. Yani iki tura, iki üç tura oyun biter herhalde. Verdim gitti abi. Herkes biraz suçluyordu. Ben de işte suçladım gitti. Bak arkadaşlar vloglar belki gelmeyebilir, gelebilir. Çok güzel. Ben zaten biliyordum böyle olacağını. Mal gibi basacağımızı. Neyse göre. Ne?
Neyse üçüncü gün ama ha tamam. Bıçağa bak. Abi mal gibi girmedim ya. Nasıl girdim ki? Ama onu o görmüş olması lazım. Abi ben bundan zaten şüphelenmiştim. Oyun başında zaten elektrikte bir şüphelenmedim değil. Vent attığından dolayı yani. Orada vent attı herhalde. Çünkü yani vent atmaması imkansız orada yani benden önce gelip gelmesi. Saldırış diyor. Ay ay ay, hayat enerjimi sömürüyor, hayat enerjimi sömürüyor. Senin ben yalandan. Allah. Bu arada bu AFK, bu kor AFK %100. Çünkü 3 dedi yani, 3 demek ya. Ya. Uf, oğlum ya. Neyse adresini açmadık kırayım. Ben imposter'ı takip edeceğim. Bak oğlum hıza bak. Heh. Elektriği ver. Ama yanlış yaptım. Öldü ki bu. Mal orada durma. Lan oğlum ben ne yapayım? Başarısız ben tatlı mı burada? Aynen. Öldü ki bu kor. Yapma. Ne? Nasıl yani? Oğlum bu nasıl? Oğlum bu ikili almadı ki. Nerede buldu? Kristale. Ha? Anlayın ya. Oğlum dur çok kişi suçluyor ama. Öyle bir şey de var. Umarım öyle atılmaz o mantıklı hani bokor. Neyse. Yes yes.
Ne? Ya oğlum ben senin kafana tüküreyim ya. Oğlum ben böyle bir mal bir şeyle oynamam ki. Giderim daha ya abi, böyle bir mal kişiyle oynanır mı? Ya stop verme. Burada da 3x iyi. 3, 6, 9. 7 kişi. Yani 2 falan. Ya 3 impostor ver ya yine. Neyse ben hızlıca kırayım. Ben umurumda değil. Ben elektriği açmam ki. Açmam ki o elektriği ben. Asmamın sonucu arkadaşlar kesinlikle her zaman elektriği açın. Elektriği açın yani. Tamam. Ben bir görevlerimi yapacağım. Sonra bakmaya başlayacağım herkese. Tamam. 3 kilo alınmış dermişim. İkimiz de skinle de vurmaları yok mu? Yok mu bize? Sadece ikimizde skin var yani. O %90 ihtimalle zaten. Herkes birbirini suçluyor. Umarım mal gibi vermezsiniz. Biraz jockey verin. Ay. Skip veren arkadaşım. Mal mısın? Ay kurban olduğum. Ne güzel gülüyorsun sen öyle. Tamam. Ben şunu takip edeceğim. Şu yeşili. O da o pink'in oraya gelmesin. Bro jockey, bro jockey. What bro jockey?
Var ya kes. Al be. Admin de beni kesiyor şerefsiz ya. Cesetim zaten soğudu. Ona ayrı gıcık oldum. Tamam. Bir boss'u halletti bizimkiler. Oğlum bu kadar çıkalım. Başka renk yok mu? Yeşil var. Ne yapalım? Dıh dıh ya dıh dıh. Sen boss'u ver diye kapattım videoyu, neyse. Bu oyundan sonra video kapatalım. Öldün mü? Aa, yanlış yaptım. Neyse arkadaşlar, böyle malca bastılar zaten. Videoyu kapatıyorum. Neyse kapatmayayım. Voting Wins'e bekliyoruz. Düşünsene şey çıkıyormuş bir de. 0 saniye veriyormuşuz. Bir anda şöyle herkes, birisi şöyle basıyormuş. Bir anda birisi veriyormuş ona. Gidiyormuş var ya ağlar. Abi oha ne alaka? Kime verdi? Kime veriyor lan bunlar? Ben rastgele vereceğim bunu. Rastgele. Kill çıkmadığı sürece rastgele.
Verdim galiba birisine. Ne? Lan ben nasıl asıldım? Lan what? Lan ben nasıl asıldım? Lan ben nasıl asıldım? Bak ya. Bu ne abi ya? Ben böyle.